Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, anakronizm. Anakronizm, geçmişin ve geleceğin zamansız buluşması. Anakronizm, tarih, kültür veya teknoloji bağlamında bir nesnenin veya olayın yerinin yanlış bir zamana yerleştirilmesini ifade eden bir terimdir. Bu terim, sanat, edebiyat, film ve diğer kültürel ifadelerde zaman içindeki değişimleri ve çatışmaları vurgulamak için kullanılır. Tarih ve anakronizm. Tarihsel bir anakronizm örneği, bir eserin belirli bir dönemde geçmesine rağmen, içinde modern teknolojinin veya anakronistik, zamansız, diğer unsurların bulunmasıdır. Bu durum, izleyici veya okuyucunun eserin tarihi bağlamına olan inancını zedeler. Örneğin, bir Orta Çağ filmi içinde bilgisayar teknolojisinin kullanımı, izleyicide rahatsızlık yaratabilir ve hikayenin gerçekçiliğini sorgulamasına neden olabilir. Sanat ve anakronizm. Sanatta anakronizm, sanatçının eserine farklı tarihi dönemlerden veya kültürlerden unsurları bilinçli olarak eklemesiyle ortaya çıkabilir. Bu, sanatçının yaratıcılığına ve eserine farklı katmanlar eklemesine olanak tanır. Örneğin, bir ressamın antik bir manzaraya modern bir otomobil eklemesi, izleyicide zamansal bir çatışma yaratırken, aynı zamanda sanatın evrensellik ve değişim temasını vurgular. Edebiyat ve anakronizm. Edebiyatta anakronizm, yazarın hikayenin geçtiği dönemle ilgili gerçekçi olmayan unsurları eklemesiyle ortaya çıkabilir. Bu, okuyucunun hikayeye olan bağlılığını sarsabilir ve gerçekçilik duygusunu zedeler. Örneğin, tarihi bir romanda modern bir dilin kullanımı veya tarihi bir kahramanın bilgi sahibi olması gerekmeyen modern bilgilerin sahibi olması, anakronizmin edebiyattaki etkilerine örnektir. Kültürel ve toplumsal etkiler. Anakronizm, kültürel ifadelerdeki çeşitliliği ve yaratıcılığı vurgularken, aynı zamanda tarihle ilgili doğruluk ve sadakati sorgulama eğilimindedir. Sanatçılar, yazarlar ve yönetmenler, zaman içindeki değişimleri ve çatışmaları kullanarak izleyici ve okuyuculara derin düşünce ve yorum fırsatları sunabilir. Sonuç olarak, anakronizm, zamanın karmaşıklıklarını ve çeşitliliğini keşfetmemizi sağlayan ilginç bir kültürel olgudur. Sanat, edebiyat ve tarih üzerindeki etkileri, zamansız bir buluşma olarak anakronizm, kültürel ifadelerdeki çeşitliliği ve yaratıcılığı vurgular. Ancak, bu tür unsurların kullanımında dikkatlice ele alınması, izleyicinin veya okuyucunun hikayeye olan bağlılığını sürdürmek için önemlidir. Bu videoda sizlere anakronizm kavramı hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştık. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.